Müge Anlı'da 51 yaşındaki üfürükçü Süleyman ile 18 yaşındaki Hilal gündem oldu. Yayının sonlarına doğru polis ekipleri tarafından stüdyodan alınan ikiliyle ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Üfürükçü Süleyman'a dair ortaya atılan iddialar akıllara durgunluk verdi. Bir kişi kendisine 300 euro karşılığında cennet vaadinde bulunduğunu söyledi. Müge Anlı da itirafta bulundu. Anlı, Hilal'in annesinin geldiği ilk gün kızı Lidya'ya mesaj attığını ve sakın böyle bir adama kaçma dediğini söyledi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında günlerdir 51 yaşındaki üfürükçü Süleyman ile kendisinden 33 yaş küçük Hilal konuşuluyor. Özellikle Süleyman'ın canlı yayında Hilal'e evlenme teklif etmesi ortalığı karıştırmıştı. Hakkında akıl almaz iddiaların gündeme geldiği sözde terapist ve üfürükçü Süleyman'la ilgili önemli bir gelişme yaşanmıştı. Dünkü yayının sonlarına doğru polis ekipleri Hilal'i Adli Tıp Kurumu doktoruna, üfürükçü Süleyman'ı ise emniyete götürmek üzerine gelip ikiliyi stüdyodan çıkarmıştı. O anlarda Hilal'in Süleyman'ı bırakmak istememesi dikkat çekmişti. ATV ekranlarında yayınlanan yeni programda üfürükçüyle ilgili çok çarpıcı iddialar ortaya atıldı. Telefondaki kişi benim kız arkadaşımla bende büyü olduğunu söylüyor. Sonra kız arkadaşımı arıyor. Diyor ki bir bardak su koy. 15 dakika sonra tekrar ara dedi. Ben de diğer hatta dinliyorum onu. Sonra sürekli aradım bunu. Telefonunu açmadı. Meşgul ama çevrim içi. Sonrasında açtığında dedi ki siz lanetlenmişsiniz Allah tarafından dedi. Biz lanetliymişiz. Önce namaz kılacaksınız. Dua edeceksiniz dedi. Biz de bu laneti üzerinizden alacağız. İnşallah Allah size cenneti nail edecek dedi. Ben dinledim sadece. Sonra dedim ki lanetli olduğumu bana kanıtla. Sana 300 euro değil 600 euro verelim dedim. Kim bana bu dedim. Bana öyle söylüyorlar. Lanetli olduğunuzu söylüyorlar dedi. Tabiriyle ben onu rezil ettim. 24 Ağustos'ta konuştuk onunla. Keşke orada olsaydı da konuşsaydım onunla. Sülalem bu yüzden lanetliyiz diye benimle görüşmüyor. Bu hoca yüzünden görüşmeme kararı aldılar. Şimdi görsünler kimin lanetli olduğunu. Herkes şikayet etsin. Bu adam şarlatanlık yaparak bizleri zedeliyor ifadelerini kullandı. Telefondaki kişi gülerek 300 euro verseydim lanet kalkıyormuş dedi.